Evet sevgili izleyicilerim, bir rejim daha değişti. Hemen ülkemizin yanı başında işte Suriye, yani bizim eski topraklarımız, işte bu Lozan'da çizilen sınırlarla verdiğimiz topraklar. Orada işte bir aşiret devleti gibi bir devlet. Yani işte emperyalist güçlerin kurduğu böl parçala, işte küçük küçük devletler, yemesi yutması kolay. Yani tamam, bir diktatör devrildi. Buradaki Suriyeliler, mülteci Suriyeliler çok seviniyorlar. Yani lokmalar dağıtıyorlar, efendim çikolata dağıtıyorlar, tatlı dağıtıyorlar, halay çekiyorlar, havai fişek atıyorlar bizim Adana'da. Ama ben haber aldım ki Türkiye'nin dört bir yanındaki Suriyeliler aynı sevinci paylaşıyorlar. Çünkü geri ülkelerine dönecekler. Orada malları var, mülkleri var, arazileri var. Onlara sahip çıkacaklar. Tabii ki her ne kadar Türkiye rahat da olsa o hani ne demişler, bülbülü altın kafese koymuşlar, ille de vatanım demiş. Buna benzer arkadaşlar. Tabii orada bir sevinç var. Bir de şuna üzülüyorum arkadaşlar. Yani bir diktatör böyle altın varaklı efendim eşyaları kullanırken sonra sen git kaçak pozisyonuna düş. Yani bir fare gibi yaşa. Bu nasıl bir şey? Çok ayıp bir şey. Çok böyle üzülecek bir durum. Evet, şimdi işin bir boyutu böyleyken diğer boyutu, hani yıllar önce Sayın Erbakan hocamızın da söylediği gibi esas hedef Türkiye. İşte yanı başımıza emperyalistler yanı başımıza geldi. Efendim BOP'un projesi olarak devam ediyor deniliyor ki öyle midir? Öyle olmasını istemeyiz. İşte ama yani bu küçük işte Ürdün'dü, Lübnan'dı veya efendim işte Suriye'ydi, Irak'tı. İşte oradan İran'la bir çatışmaları olacak zannedersem ama daha önce de söylendiği gibi veya işte büyük hedef, büyük BOP, arzu mevdut. İnşallah bizde uğraşmazlar. Gerçi Kur'an'da ne söylüyor? Yani büyük bir savaş çıkacak Mezopotamya'da.
Kıyamet kopmadan önce
Burada büyük bir savaş çıkacağından bahsediliyor. Belki o günler yaklaşıyor mu onu da bilemeyiz. Yani herkesin bir hesabı var. İşte büyük BOP'u kurmak, işte arz-ı mevduda sahip olmak gibi kitaplarında bahsediyorlar. Tabii onlar kendi kendilerine efendim böyle konuşa dursunlar veya hesap yapa dursunlar. Hani Allah'ın da bir hesabı var. Efendim biz de elimiz boş değil. Biz bir karış toprağımızı kimseye vermeyiz. Ama şimdi bakıyorsunuz işin hani böyle fotoğraf şeklinde bakarsanız Bir diktatör, 54 yıllık bir Esad rejimi, efendim 64 yıllık bir Baas rejimi yıkıldı. Konu bu arkadaşlar. Yani ondan önce biliyorsunuz işte 6 milyon kadar Suriyeli ülkemize geldi veya Avrupa'nın değişik yerlerine gittiler. Efendim botlarla geçerken botları batırıldı. Birçoğu öldü, bombalandılar, parçalandılar. Allah yardımcılar olsun. Şimdi tabii ki herkesin kendi memleketine dönmesi veya oradaki malına, mülküne sahip çıkması ayrı bir sevinç kaynağı oldu. Yaptığımız röportajlarda da bizim misafirperverliğimize teşekkür eden Suriyeliler oldu. Türkiye'ye çok teşekkür edenler oldu. Elinde Türk bayrakları ve sonuçta bir diktatör daha yıkıldı. Tabii diktatörlük hoş bir şey değil. Yani diktatörlerin sonu hep böyle zaten. Yani bir diktatör sonuna kadar baki kalamaz ki. Evet, biz Suriyelileri tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz. Allah yar ve yardımcıları olsun. İnşallah hayırlı olur.
Türkiye'ye teşekkürler, bizi kabul ettiler. Memleketinizde kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Gideceğim mi? Ha, inşallah. İnşallah.
Gideceğiz. Gideceğiz abim. Burada kalamayız, gideceğiz.
Allah يعطيهم العافية.
Allah rızası olsun abim.
Merhabalar beyler.
Türkiye'ye teşekkürler, bizi kabul ettiler. Memleketinizde kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Türkiye'ye teşekkürler, bizi kabul ettiler. Memleketinizde kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Türkiye'ye teşekkürler, bizi kabul ettiler. Memleketinizde kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Türkiye'ye teşekkürler, bizi kabul ettiler. Memleketinizde kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.